Bugün sizinle okul öncesi dönemde disleksi yani özel öğrenme güçlüğü konusunu öğreneceğiz. Genel özellikler açısından bakıldığında özel öğrenme güçlüğü bilişsel yetenekleri normal sınırları içerisinde veya üstünde olmakla birlikte öğrenme sorunları yaşanması olarak tanımlanabilir. Bu tanımı açarsak dinleme, konuşma, okuma, yazma, akıl yürütme ve matematik yeteneklerinin kazanılmasında ve kullanılmasında önemli güçlükler görülmesidir. Bu bozukluğun tanımlanmasında ayırıcı özelliğin zeka düzeyi normal ya da normal üstü bireylerde görülüyor olması, okul öncesi dönemde bu sıkıntıların göz ardı edilmesi ya da fark edilmemesi sonuçlarını doğurabilir. Ayrıca özel öğrenme güçlüğü tanımlanırken okuma yazma, matematik alanlarında yaşıtlarından belirgin düzeyde gerilik özelliğinin vurgulanması ve bireylerin genel olarak ilköğretim 2. 3. sınıflarda sorunlarla yüzleştirmeyi sağlamaktadır. Aileler çocuklarında bir farklılık olduğunu çoğu zaman fark ederler. Ancak tam olarak adlandıramadıkları için ileriki yaşlarda bu sorunların geçeceği düşüncesiyle ertelerler. İyi bir gözlem ve yetkin uzman danışmanlığıyla çocukta fark edilen davranışlar bize bu bozuklukla ilgili çocuğun risk altında olup olmadığını açıklayabilir. Okul öncesi dönemde aileler risk altındaki çocuklarını aşağıdaki belirtilerle tanımlayabilirler. Aslında çok zeki ama neden bazı söylediklerimi anlamıyor? 5 yaşına geldi ama hala bazı sesleri düzgün söyleyemiyor. Kitap okumamdan hiç hoşlanmıyor. Kavramları birbirine karıştırıyor. Bazen derdini anlatamadığı için öfkesini kontrol edemiyor. Çocuğum sürekli ağlayarak isteklerini belirtiyor. Yaşıtlarının yapabildiği basit işlerde bile sakarlık gösteriyor. Yaşıtları onu oyunlara almak istemiyor. Birlikte oyun oynayamıyoruz. Okul öncesi dönemde disleksi yani özel öğrenme güçlüğü belirtileri nelerdir? Dil gelişiminde gecikme, dil edinimi sırasında telaffuz sorunları, birbirine yakın kelimeleri yanlış söyleme, kelime dağarcığında yaşıtlarına göre sınırlılık, ifade edici dil becerilerinin gelişimde sohbet başlatma ve sürdürme alanlarında sınırlılık, alıcı dil becerilerinde söylenen karmaşık cümleleri anlama ve yorumlamada zorlanma, ardı ardına verilen yönergeleri yerine getirirken sıra takibini yapamama, uyaklı sözcükleri bulma, ayırt etme ve sıralamada sıkıntı, hikaye dinleme ve anlatmaya ilgisizlik, eylemleri karıştırma yani gitmek gelmek, inmek çıkmak gibi.
Sıra takibi gerektiren bilgileri öğrenmede sıkıntı, yani haftanın günleri, sayılar, alfabe gibi. Yönelim becerilerinin gelişiminde zorluk, yani sağ sol, yukarı aşağı gibi. Zaman kavramını algılamakta zorluk, yani sabah, öğlen, akşam, dün, bugün, yarın gibi. Kavram gelişiminde sınırlılık, renkler, şekiller, rakamlar gibi. Görsel, işitsel algı becerileriyle ilgili sıkıntı, görsel, işitsel dikkat gerektiren etkinliklerde yetersizlik, günlük rutin işleri takipte zorlanma, kuralları ve rutinleri takip etmekte güçlük, görsel talimat ve işaretleri yorumlamakta sıkıntı, el ve ayak kullanımlarında tutarlılığın geç gelişimi, motor becerilerin gelişiminin geriden takip etmesi, yani düğme ilikleme, bağcık bağlama, çizim becerileri gibi. Dikkat dağınıklığı ve yerinde duramama, aceleci ve sabırsız olma. Disleksi olan çocuklarda ne tür davranış sorunları görülür? Yaşanılan bu gelişimsel sorunlar bir takım davranışsal sorunlara da yol açabilir. Çocuk oyun sırasında yaşıtlarıyla doğru iletişim kanallarını kullanamayarak grupta dışlanabilir. Gerekli bilgiye sahip olduğu halde dil gelişimi, bilişsel gelişim ya da motor gelişimdeki sıkıntılardan dolayı kendisini ifade edemediği için agresif tavırlar gösterebilir. Gösterdiği agresif tavırlar sonucunda uyum sorunu göze çarpar. Özgüven duygusunun gelişimi açısından okul öncesi dönemdeki yaşıtların ileriki yaşlarda önemi düşünüldüğünde çocuğun güven kırıcı durumlarla karşılaşması oldukça risklidir. Bu dönemde anaokulu veya kreş ortamında arkadaşları ile etkileşimde pasif kalmayı seçebilir. Ancak ev ortamında anne, baba veya kardeşe yönelik karşı gelme, zarar verme davranışları gösterebilir. Çocuklarda gözlenen bu özelliklerin okuma, yazma, matematik becerilerini etkilemesinin gelişimsel olarak analiz ile ortaya çıkmaktadır. Okumanın gelişimi. Aylara göre okumayı öğrenmek için gerekli beceriler aşağıdaki gibi sıralanmaktadır. 0-6 ay. Sese tepki gösterme, sesler çıkarmak. 6-13 ay. Basit ifadeleri anlamak. 19-21 ay. 20 kelimelik dağarcık. 24 ay. 2-3 kelimelik cümleler kurar. 24-29 ay. 300 kelimelik dağarcık, vücut kısımlarını bilir, şekil kavramı başlar. 30-36 ay. İki aşamalı emirleri yerine getirir. 40-48 ay. Basit okul şarkıları söyler. 48-50 ay. Ne, neden, nasıl sorularını sorar.
50-60 ay zıt ifadeleri kullanır, yaşını, ev adresini, telefonunu bilir. 54 ay uzun hikayeleri dinleyip anlatır. 60 ay harflerin şekilleriyle ilgilenir, genelde tüm sesleri doğru kullanır, obje fonksiyonlarını bilir. 60-72 ay geçmiş, şimdiki, gelecek zaman kullanır, bilgi almak için soru sorar, sağını solunu ayırt eder, harf ve sesler arasındaki ilişkiyi kavrar. 60-80 ay anlayarak okumaya başlar. Yazının gelişimi. Yazmak sembolik iletişim kurma becerisidir. Yazmayı öğrenmek için araç yani kalem kullanarak sembollerle dili ifade edebilme becerisinin, ince motor becerinin, el-göz koordinasyonunun, sıralama becerisinin, dikkatini bir iş üzerinde yoğunlaştırabilmenin, görsel, işitsel, mekansal algının yaşına uygun olgunlukta olması, el tercihinin yerleşmiş olması gerekir. Erken dönemde eğitime başlamak neden önemlidir? Açıklanan tanım ve belirtiler genel anlamda açıklanmıştır. Bu belirtileri taşıyan her çocuk için disleksi adayıdır demek mümkün değildir. Ancak yapılan araştırmalar ve izlenen yöntemler açısından bakıldığında bu tarz belirtiler taşıyan çocuklarla ilgili olarak önlem alınması gerektiğini ortaya koymaktadır. Alınacak olan önlemler eğitsel kaynaklı olduğundan çocuk üzerinde hiçbir olumsuz etki bırakmayan, hatta herhangi bir tanı sürecine girmese de performansını arttırıcı olumlu etkiler yarattığı bilinen çalışmalar uygulanmaktadır. Bu nedenle ailelerin bu şekilde durumlarla karşılaştıklarında soğukkanlı olmaları ve paniğe kapılmamaları çok önemlidir. Çocuklarda küçük yaşta fark edilen disleksi belirtilerine rastlandığında yapılan etkinlikler sonrasında okul dönemine hazırlık ve okula uyum sürecinde çok verimli dönütler alınmaktadır. Bu dönemde çocuğun baş etmesi gereken akademik ve sosyal alanlar daha az olduğundan önemli bir zaman kazanılmaktadır. Söz edildiği gibi ertelenen veya zeka düzeyinin yüksek olmasından kaynaklanan durumlardan dolayı genellikle aileler ilköğretim 2. 3. sınıflarda bir uzmana başvurma gereği duymaktadır. Bunun sonucunda da okuma, yazma, matematik alanlarında ve sosyal ilişkiler anlamında yapılan çalışmalarda çocuğun daha yoğun takip edilmesi gerekmektedir.
Aileler nasıl bir yol izlemelidir? Çocuklarda erken yaşta fark edilen belirtiler ileriki eğitim hayatını son derece olumlu şekilde etkilemektedir. Yapılandırılmış ve doğal ortamlarda sürdürülen özel eğitim hizmetleri olumlu sonuçlar vermektedir. Uzmanlar tarafından yapılan test ve değerlendirmeler sonucunda çocuğun sıkıntı yaşadığı alanlar ve öğrenme biçimi belirlenmektedir. Yani görsel, işitsel, dokunsal, kinestetik. Bu sayede çocuğun hangi alanlarını geliştirilmesi gerektiği belirlenerek performansı en üst düzeye çıkarmak hedeflenir. Bu süreçte ailenin doğru ve açık bir şekilde bilgilendirilmesi çok önem taşır. Okul öncesi dönemde olan bir çocuk için bilişsel süreçlerle ilgili yapılan dikkat, algı, bellek çalışmalarının gereği yadsınamaz. Ancak göz ardı edilmemesi gereken bir başka konu da çocuğun başarı duygusunu tatmasına imkan sağlamaktır. Çocuğun öğrenme stratejisini belirlerken üstün olan yanları saptanmalı ve ilgi alanları belirlenmelidir. Özellikle sanatsal ve sportif faaliyetler değerlendirilmelidir. Ayrıca özgüven duygusunun temellerinin atıldığı bu dönemde çocuğun yaşıtları arasında karşılaştığı ya da karşılaşma olasılığı bulunan olumsuz durumlarla baş edebilmesini öğretmek çok önemlidir. Aşırı güven ya da aşırı güvensizlik gibi duygular öğrenmenin önünde bir set oluşturabilir. Bunun sonucunda da çocuğun gerçek zeka potansiyelini görememesini sağlayabilir. Özel eğitim hizmetlerinden yararlanırken ailelerin, eğitimcilerin ve hekimlerin işbirliği içinde çalışması, bir sonraki adıma gereken titiz değerlendirmeler yapması, çocuğun süreç içerisinde daha başarılı, sağlıklı ve en önemlisi daha mutlu olmasının anahtarıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.